Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle ot nasıl yapılırın ikinci bölümündeyiz. Bu sefer de aman yanlış yaptım, otomatik farm yapacağız. Yapacağız. Şimdi bir dakika, şunu bir kapa. Şimdi şöyle, şöyle bir şey oluyor. Bir nasıl çalıştığını göstereyim şöyle. Sonra bunu böyle kapatıp böyle alabiliyorsunuz. Yapılışına geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizlik böyle bir alan olacak. Sonra bunu böyle yapacaksınız. Ama bir dakika. Şimdi bunu yapmak için şuradan şöyle blok koyacağınız yere kırın. Su koyun çünkü hmm, şu ekin, aman ekin demişim. Şunların sulu olması lazım, yoksa ekin yetişmiyor. Sonra bunun üstüne böyle kapatın. Şuraya işte o basamak koyun bir tane herhangi bir. Nerede o? Burada. Şunu koyun. Sonra şuraları şöyle yapın. Şimdi buraya bir tane şöyle bir, iki, böyle toplam üç tane böyle. Sonra bunu buraya bir tane böyle, şuraya su, şuraya da şu, bunu koyuyoruz. Neredeyse bitti arkadaşlar. Sonra ekinlerimizi ekelim. Mesela şundan ek işte. Şununla büyütelim. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Mesela ta oraya gitmek istemiyorum. Şuradan tut diye kırın. Ve bu kadar. Sonra ee, nerede o? Şöyle halıyla da kapatabilirsiniz. Kapatamazsınız. Ee, şu şunlardan bir tanesiyle kapatabilirsiniz. Bu hiçbir modu gerektirmiyor arkadaşlar. Yani bütün şey blokları kendinde var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.